Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Sonbahar yaklaşırken güzel bir bere yapalım istedim. Bu benim eski telefonumdan kurtardığım videolardan birisi ve beraberce bu güzel bereyi örelim, keyifle kullanalım. Keyifli seyirler efendim. İlk videom bir termofor kılıfıydı ve ondan artan iplerle bu bereyi ördüm. Siyahla da örmüştüm ama gözükmediği için bir de bununla denedim. Güzel olduğunu umuyorum. Kolay gelsin. Merhaba. Düğmeli beremizi yapacağız. Orta kalınlıkta yün bir ipim var. beş numara şişlerimle öreceğim. Şişimin bir tanesine yedi tane ilmek atıyorum. Başlangıcın tek sayı olması gerekiyor. Ortadan arttıracağız. iki, dört, altı ve yedi. Şurayı bir düğümleyeyim. Evet. Haroşa öreceğiz. Haroşalarda ben şöyle yapıyorum. Şöyle arkadan şişimi giriyorum ve öne alıyorum, çıkarıyorum. Örmüyorum. Burası bizim düğme bölümümüz. Düğmemizin çapı kadar öreceğiz. Benim elimdeki düğme yaklaşık üç üç buçuk santim çapında. üç santim örüp dönüyorum. Son arttırma bölümünü beraber yapalım istedim. Şuraya kadar bir tekrar yapalım. Şişimizi yedi ilmek attık. Haroşa ördük. Yaklaşık üç santim kadar iki, dört, altı, yedi sıra haroşa ördükten sonra yedi ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. üç ilmek sağ tarafta, üç ilmek sol tarafta, bir ilmeğimiz ortada. Yanlardan birer tane arttırarak toplamda kırk bir kırk bir ilmek olana kadar arttıra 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 beremizi genişletiyoruz ve haroşa örüyoruz. Yanlarımızı nasıl yapıyorduk? Şuradan şişimizi giriyorduk. İpimizi şişimizin önüne alıyorduk ve çıkarıyorduk örmeden. Şimdi on dokuz ilmek öreceğim. on dokuzuncu ilmeğim. Ne yapıyorduk? Hemen şu ortadaki tek ilmeğimizin önünden şişimizi giriyorduk. Bir adet haroşa örerek şu arttırmamızı oluşturuyorduk. Ortadaki ilmeğimiz, sonra tekrar bir haroşa daha yaparak alttan girerek bir ilmek daha oluşturuyorduk ve şu an beremizin kırk bir ilmeklik sırasını, son arttırma sırasını bitiriyoruz.
Şimdi arttırma ve eksiltmeler olmadan dümdüz kırk sıra kırk sıra öreceğiz ve buluşacağız. üç üç buçuk santim düğme bölümümüzü ördük ve hemen döndüm. Şimdi ne yapıyoruz? Ben yedi ilmekle başlamıştım. Ortada bir ilmeği bırakacağım. üç ilmek üç ilmek ayırmış olacağım ve ortadan o tek ilmeğimizin sağından ve solundan birer adet arttırma yapacağım. Arttırmayı şöyle yapacağım. Hemen önündeki ilmeğin içinden girip öreceğim. Burada da hemen arkasındaki ilmeğin önünden girip öreceğim ve arttırma bölümlerimi kaybetmemek için şöyle bir tane işaret iğnesi takacağım. Burası benim arttırma yüzüm. Şimdi arkadayım. Hiçbir arttırma yapmadan dümdüz haroşamı öreceğim. Gördüğünüz gibi hemen arttırmalarım belli oluyor. Yine arttırma yüzündeyim. Bir sıra daha arttırma yapalım beraber. Arttırmaya geldim. Hemen ortadaki ilmeğimin önünden içinden alıp bir ilmek yapıyorum, arttırıyorum. Ortadaki ilmekteyim. Sondaki ilmeğin, ortadaki ilmeğin arkasındaki ilmeğin önündeki boşluktan alıyorum. Devamını normal devam ediyorum ve Arkadayım. Burada hiçbir şey yapmadan haroşama devam ediyorum. Ben bunu daha önce siyah bir iple ördüm. Belli olmadığı için bunu örmeyi tercih ettim şimdi. Görüyorsunuz şöyle açık bir yerde haroşalarım, içindeki arttırmalarım. Bunu ne kadar devam edeceğiz? üç ile başlamıştık. Burası da üçtü. Ortamız bir. üç ile başladığımız bölüm burası yirmi, burası yirmi olana kadar ve ortadaki bir ile beraber kırk bir ilmek olana kadar her işaretlediğimiz yerde iki taraftan arttırarak, ortadaki ilmeğin iki tarafından arttırarak, arkada ise dümdüz haroşamızı örerek kırk bir ilmek olana kadar devam edeceğiz. kırk birinci ilmeğe geldikten sonra buluşalım. Son arttırma bölümünü beraber yapalım istedim. Şimdi buraya kadar ne yaptık arkadaşlar? yedi ilmekle başladık. Düğme çapı kadar haroşamızı ördük. Sonra tekli olan sayımızı ortadakini çıkarıp ikiye böldükten sonra yarısı burada, yarısı burada kaldı. Ve ben yedi ile başlamıştım. üç burada, üç burada kaldı. Ortada bir tekli sayımız vardı. O teklimizin ortasından sağdan ve soldan arttırarak kırk bir ilmek yaptık. Ve kırk birinci ilmekten sonra arttırmamız bitmişti biliyorsunuz. kırk sırada dümdüz ördük. Ben işaret iğnemi yukarıya aldım karıştırmamak için. Çünkü burada artık eksiltmelere geçeceğiz ve şuradaki arttırma işlemimizin tam tersini yaparak yedi ilmek kalana kadar eksilteceğiz ve beremiz tamamlanacak.
Şimdi size şöyle göstereyim arkadaşlar. Ne yaptık? kırk bir ilmeğimiz vardı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Burada da on dokuzumuz var ve şu üç tanesini tek seferde alacağız. Burada eksiltmedeyiz artık. Ve haroşamıza devam edeceğiz. Burası şapkamızın, beremizin ön yüzü. Eksiltmeleri aynen arttırmalarda olduğu gibi ön yüzde yapacağız. Arka yüzde dümdüz örerek bitireceğiz. Buradaki eksiltmelerimizi şu ilmeklerimiz yedi tane kalana kadar devam edip buluşalım. Son kesme yerindeyiz arkadaşlar. Şu an dokuz ilmeğimiz var. üç tane örüyorum. Üçünü kesiyorum. Kalan üçünü tekrar örüyorum ve beremizin son kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi başlangıçta düğme için yaklaşık üç üç buçuk santim kadar örmüştüm. Şimdi burada ilik bölümünü yapacağız. üç santim örmeyeceğim. Yaklaşık bir buçuk santim örmek istiyorum. Şurada bir yanlışlık yaptım. Hemen çıkayım şuradan. Haroşa örmem gerekiyordu. Düzeldim.
Son kesme yerim buradaydı. Yaklaşık bir bir buçuk santim ördüm ve ilmeklerimi kesiyorum. Bir ilmek kalana kadar keseceğim. İki ilmeği bir alıyorum ve örüyorum. Daha sonra şişimdeki ilmeği tekrar geriye takıyorum ve tekrar iki ilmek örüp tekrar aldığım ilmeği geri takıyorum. Ve kesmemi bu şekilde tamamlıyorum. Bir ilmeğimiz kaldı. Artık şişlerle işimiz bitti. Burada ne yapıyorum? dört numara tığımı geçiriyorum. Ve burası bizim iliğimiz olacağı için şöyle bakıyorum. Yüzü burası. Hemen şöyle altı zincir çekiyorum. Şuraya hemen köşeye sık iğne ile birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Bu işlem beremizin yüzüne gelmeli ve sık iğne ile dolduruyorum. yedi tane sık iğne doldurdum ve buradan devam ederek tüm beremizin etrafını sık iğne ile dolanacağım ve bitireceğim.
Bittiğinde düğmemizi de dikmek üzere buluşacağız. Şapkamızı, beremizi bu şekilde kullanabileceğimiz gibi gülleriyle de kullanabiliriz. İkinci bölümde güllerini yapıyor olacağız. İkinci bölümde buluşmak üzere. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.